Yalnız buz cammış herhalde ustam.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde arkadaşlarıyla oyun oynarken girdiği reklam panosunun içinde sıkışan çocuk itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Olay Namık Kemal Mahallesi Muhammed Salih Sokak'ta afet evlerinde meydana geldi.
Yalnız buz cammış herhalde ustam.
Arkadaşlarıyla oyun oynarken Büyükşehir Belediyesi'ne ait kaldırım üzerindeki cam bilborda giren on bir yaşındaki Rüzgar Umut Bey, kapağın kapanmasıyla pano içerisinde mahsur kaldı. Çevredeki vatandaşların bilgilendirmesi üzerine bölgeye itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Korktuğu için gözyaşlarını tutamayan Rüzgar Umut'u itfaiye ekipleri çıkararak ailesine teslim etti. Olay esnasında mahallede büyük panik yaşanırken çevredeki vatandaşlar çocuğun panodan kurtarılma anını ilgiyle izledi.